Merhaba sevgili dostlar. Video konumuz sigorta acenteliği nasıl açılabilir? <clears throat> Arkadaşlar, öncelikle sigorta acentesi kimler açabilir? Önceki videomuzda anlatmıştım. Bankacılık, sigortacılık 2 yıllık meslek yüksekokulu mezunları, bankacılık, sigortacılık 4 yıllık sigortacılık bölümü mezunu arkadaşlarımız ve herhangi bir üniversitenin 4 yıllık mezunu arkadaşlarımız belirli bir staj şartını yerine getirmek kaydıyla sigorta acenteliğini açabiliyordu. Tabii ki SEGEM belgesinde almış olması gerekiyordu. Şimdi bu şartları yerine getirdiğimizi farz ederek sigorta acenteliğini nasıl açacağız? Sevgili arkadaşlar, acenteliğimizi şahıs acenteliği olarak da açabiliriz. Limite şirket, anonim şirket olarak da açabiliriz. Buradaki karar tamamen size ait. Şahıs acenteliği açtığınızda bunun fazla size bir maliyeti olmayacak. Sadece vergi dairesine giderek iş yeri açılış formlarını, bildirgelerini verdikten sonra vergi levhanızı alıyorsunuz. Ticaret odasında işlemlere başlıyorsunuz. Gerekli izinleri Ticaret Odası'ndan ve Sigortacılık Genel Müdürlüğü'nden izinlerini aldıktan sonra tabela kaydında onaylandıktan sonra sigorta acenteliğini açabiliyorsunuz. Yalnız şahıs acenteliğinin tek sıkıntılı tarafı şudur. Şahıs acenteliklerinde tamam muhasebe ücreti düşüktür. Ama ilerleyen süreçte işleriniz büyüdüğünde tabii ki işlem cirolarınız artacak, işlem hacimleriniz artacak, komisyon gider belgelerinizdeki rakamlar artacak ve siz bunun karşılığında fatura bulmakta zorlanacaksınız. Fatura bulamayacağınız için de sizlere çok yüklü meblağlarda bir gelir vergisi çıkacağı için ülkemizde genelde sigorta acenteliği limite şirket olarak açılma kararı veriyor arkadaşlarımız. Limite şirketi olarak açtığımız zaman tabii ki kanunun uygun olan giderleri işliyoruz. Ama şahıs acenteliğine göre limite şirketin avantajları biraz daha fazla. Giderleri işleyebiliyoruz, aracımızla ilgili giderleri işleyebiliyoruz. Ve şirketler bazında ve müşterinin gözünde bir şahıs acenteliği ile limite şirket acenteliği arasında fark var arkadaşlar. Her ne kadar yok desek de emin olun bir şirket sahibi biraz daha müşterinin gözünde sanki kendini biraz daha güvende hissediyor gibi. Şimdi limite şirket açılışını nasıl yapacağız sevgili dostlar? Öncelikle limite şirketin bir ana sözleşmesi var. Bunu Google'dan indirebilirsiniz. Ama ben bunu yapamam, ben bunun altından kalkamam derseniz herhangi bir muhasebeciyle anlaşmanız halinde limite şirket kuruluşu işlemlerini muhasebeciniz sizin adınıza yapacaktır.
Yok ben kendim takip ederim diyen varsa Google'dan limited şirket, özellikle sigorta acenteliği, limited şirket ana sözleşmesi dediği zaman matbu bir ana sözleşmemiz var. İşte bu ana sözleşmede şirketin ismi, adresi, şirketin ortakları, şirketin konusu gibi bu ana sözleşmede paragraflar var, maddeler var. Bu maddeleri dolduruyoruz. Daha sonrasında benim kurduğum dönemde 7 suret çıkartıyorduk. Şu son değişikliklerle bu ne oldu bilmiyorum. Herhalde duyumlarıma göre Mersis'e şirketin ana sözleşmesini yüklüyoruz. Yükledikten sonra ticaret odasından onay geliyor. Yani işlem biraz daha kısalmış sanki biz şirketi kurduktan sonra yapılan değişikliklerle. Şirketin ana sözleşmesini hazırladıktan sonra Mersis'e yüklüyoruz dediğim gibi ve ticaret odasına sonunda bir kayıt numarası çıkıyor. Bu kayıt numarasıyla ticaret odasına gidiyoruz. Ticaret odasında şirketin ana sözleşmesini onaylattırıyoruz. Harçlarını yatırıyoruz. Aynı anda notere gidip defter tasdiklerini yaptırıyoruz. Yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri gibi defterler, müdürler kurulu karar defteri gibi ve karar defteri ayrıyetten bir tane daha. Bunları da onaylattıracağız. Çünkü onaylattırmazsak cezai müeyyidesi var ve rakamlar baya baya yüksek arkadaşlar. Şirket işlemlerimiz bittikten sonra tabii ki ofisimizin kurulum işlemleri yapılmış olmalı bu esnada. Çünkü vergi dairesi sizi gelecek, denetleyecek. Böyle bir acentelik, böyle bir iş yeri açıldı mı, açılmadı mı? Bunların kontrollerini yapacaklar. O yüzden hani masanız, bilgisayarınız, internetiniz vesaire vesaire bütün ofisinizle ilgili işlemlerinizi yapmış olmanız gerekiyor. Bu işlerin akabinde evrakları hazırlayarak hemen bulunduğunuz ilin Ticaret Odası Sigortacılık Müdürlüğü'ne şirketin sözleşmelerini, sigortacılık müdür yetki belgenizi gibi istenilen evrakları teslim edip acenteliğinizin tabela kayıt belgesi için müracaatta bulunacaksınız. Yani bu evrakların listesi zaten mevcut. İlgili ticaret odalarından siz müracaat ettiğiniz esnada size şu şu evrakları hazırla gel diyecekler. Siz o evrakları hazırlayıp il müdürlükleri, sigortacılık müdürlüğüne teslim ediyorsunuz. Bazen 45 günde, bazen bir ay, 2 ay, en geç 3 ay içerisinde, yani 3 ay çok geç bir tarih tabii ki ama ben yine de 3 ay diyeyim. Ankara Hazine Müsteşarlığı Sigortacılık Genel Müdürlüğü'nde sizin tabela kaydınız onaylanıyor. Tabela kaydınız onaylandığı an müracaat ettiğiniz esnada bildirmiş olduğunuz mail adresinize tabelanızın onaylandığını ve tabela ücretini şu banka hesabına şirketinin ismini açıklamalar bölümüne yazarak yatırın diye bir mail geliyor. <coughs> Parayı yatırdıktan sonra hemen kısa bir sürede tabela kaydınız onaylanıyor ve artık resmen bir sigorta acentesi olmuş oluyorsunuz. Tabii ki limite şirketin muhasebe ücretleri biraz yüksek, defter tasdik ücretleri biraz yüksek. Bunları göz önüne alarak bu işe başlayın arkadaşlar. Tabela kaydınız onaylandıktan sonra artık sigorta şirketlerine müracaat etme zamanı geldi. Şu an hepinizin aklınızda şu an olan ve şu an beni dinlerken de konuştuğunuz soruyu ben size söyleyeyim. Bize acentelik vermiyorlar. Evet arkadaşlar. Sigorta şirketleri maalesef en azından bilançosunda rakam görmeyi istiyor. Ve çoğunluklu büyük şirketler acentelik vermiyor. Ha işin içerisine siyaseti, referansları, tanıdıkları sokarsanız o vermeyen şirketlerde acentelik nadir de olsa verildiği görüldü. Ama şu an ismini buradan zikretmeyeceğim ama yorumlar bölümünde veya benimle görüşme aradığınız takdirde ben acentelik veren şirketlerin size isimlerini söyleyeceğim. Benden size tavsiye sevgili dostlar. Şu an ülkemizde 4-5 sigorta şirketimiz yeni açılan acente arkadaşlarımıza destek anlamında hemen acenteliklerini veriyor. Şimdi buradaki sizin kafanıza takılan soru şu olacak. Bunu da bir daha bir sonraki videomda irdeleyeceğim. O yüzden bu konuda fazla girmek istemiyorum. Sizin yapacağınız işlem şu sevgili dostlar. <coughs> Pardon. Almış olduğunuz acenteliğinize müşteri olarak ofisinize gelen her sigortalınızın DASK'ı, konutu, trafik poliçesi, kaskosu veya sizden isteyen istediği her bir poliçesini öncelikli kendi şirketinize yazmaya çabalayın. Hani fiyatlar uygun geldi, gelmedi bölge müdürlüğüne dönün, indirim isteyin. Mutlaka ve mutlaka öncelikli kendi acenteliğinize poliçe yazın. Neden? Yıl sonuna kadar sizin bilançolarınızdaki rakamların hacmi ne kadar büyükse bir sonraki yıl veya daha sonraki yıllarda diğer sigorta şirketlerine müracaat ettiğinizde bilançodaki rakamları ve sizin sigortacılık sicilinizdeki rakamları gören diğer sigorta şirketleri acentelik vermekte sizi zorlamayacaktır. Yeni yeni acentelikler ekleyebileceksiniz. O yüzden sevgili dostlar, kendi acenteliğinizde Kendi şirketinizi kurarak, kendi acenteliğinize yazarak bilançolarınıza rakam yazın. Yine dediğim gibi bir sonraki videomda bu konuyu işleyeceğim ama şube olduğunuz takdirde, örnek veriyorum, Erdoğan Bodur'un sigorta şirketinden poliçe kesiyorsunuz. DASK'larınızı, konutlarınızı, trafiklerinizi, kaskolarınızı Erdoğan Bodur'a kesiyorsunuz. Ama poliçeyi kesen kim? Örnek veriyorum, Ahmet şube. Bizim şubemiz Ahmet. Poliçeyi kesen şube Ahmet, müşteri şube Ahmet'in, şube Ahmet işte Ankara, İstanbul veya şu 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 bu şehirde yaşıyor. Ama poliçenin bizim sicilimizde, sigortacılık sisteminde kimin partajında kayıtlı arkadaşlar? Erdoğan Bodur'un. Peki ben o müşteriyi tanıyor muyum? Tanımıyorum. Dediğimi anladınız mı? Şubeci arkadaşların en büyük yanlış algılarından bir tanesi de bu. Müşteri kendisinin ama benim portföyümde. O benim sicilimi yükseltiyor. O benim şirketlerdeki itibarımı yükseltiyor. Ve benim sigorta şirketlerinde ben bir adım daha Ahmet'in sayesinde bir adım daha önde gidiyorum. Promosyonları ben kazanıyorum. İtibarı ben kazanıyorum. Peki Ahmet ne yapıyor? Ahmet hiçbir şey yapmıyor. Niye? Ahmet poliçeyi kendine kesmedi ki. Bana kesti. O yüzden sevgili dostlar, kendi acenteliğinizi kurun. Kendi acenteliğinize alabildiğiniz acentelikleri alın ve olabildiğine rakamları kendi adınıza, kendi sigortacılık sisteminde kendi sicilinize yazdırın. Limited şirket kurmak veya şahıs acenteliği ile alakalı kafanıza takılan olursa lütfen sevgili dostlar bana özelden yazın, arayın. Ben size bu konuda gerekli desteği vermeye hazırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.